Fenerbahçe geride kalan sezon Jose Mourinho önderliğinde mücadele ettiği hiçbir kulvarda başarılı olamadı. Sarı lacivertli camiada taraftarların tepkisini çeken Portekizli hocanın geleceği büyük merak konusu haline geldi. Son olarak oynanacak olan o maçın Mourinho'nun kariyeri açısından çok büyük önem arz ettiği öğrenildi. İşte detaylar. Fenerbahçe, Trendyol Süper Lig'de 84 puan topladı ve sezonu ezeli rakibi Galatasaray'ın arkasında ikinci sırada bitirdi. Sarı lacivertli takımın şampiyonluk hasreti toplam 11 seneye çıktı. Sarı lacivertlilerde geleceği tartışma konusu olan Jose Mourinho ile ilgili dikkat çeken bir gelişme yaşandı. Fenerbahçe'deki geleceği tartışılan Jose Mourinho'nun ekibiyle yollar ayrıldı. Sportif direktör Mario Branco da gönderildi. Camiada büyük bir kesim yeni sezona Portekizli hocayla başlanmaması da düşüncesinde. Ancak kulüp yönetimi için 17 milyon euroluk tazminat ödemek büyük bir engel teşkil ediyor. İşte bu aşamada Portekiz Futbol Federasyonu'nun Mourinho isteği ve ısrarı sarı lacivertliler için umut olabilir. Sabahın haberine göre Uluslar Ligi yarı finalinde bu akşam 20.20'de Almanya ile Portekiz arasındaki mücadeleden çıkacak sonuç Fenerbahçe'yi de yakından ilgilendiriyor. Portekiz Futbol Federasyonu Başkanı Pedro Proença'nın 62 yaşındaki hocayı ülkesinin başında görme arzusu artık bir sır değil, ancak bu kez plan çok daha ciddi. Takım yenilirse geçtiğimiz aylarda deneyimli çalıştırıcıya yıllık 4 milyon euro teklif eden federasyon bu rakamı artıracak. Portekiz'den gelecek ikinci ve güçlü bir teklif halinde Mourinho'ya kolaylık sağlanacak. Sarı lacivertli yönetim süreci karşılıklı anlayış çerçevesinde yürütmeye hazır. 62 yaşındaki teknik adamın Fenerbahçe ile sözleşmesi 2026 yılında sona eriyor. Fenerbahçe hakkında daha fazla bilgi edinmek ve gelişmeleri takip etmek için bizi izlemeye devam edin.